Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda WhatsApp'tan gelen bildirimler telefonunuzda görünmüyorsa veya zil sesi çalmıyorsa bu sorunu nasıl giderebileceğimize bakacağız arkadaşlar. Evet, bunun için öncelikle telefonun kendi ayarlarından bazı ayarlamalar yapmamız lazım. Bunun için kendi telefonumuzdan ayarlar kısmına gidin. Buradan uygulamaları bulun. Daha sonra arkadaşlar uygulamalar arasından WhatsApp'ı bulun. WhatsApp'ı bulalım. Evet, ben şu ikinci WhatsApp'ı kullanıyorum. O yüzden bunun ayarlarına bakacağım. WhatsApp'a tıkladık. Sizde büyük bir ihtimalle bu tektir. Şurada arkadaşlar bildirimler sekmesi var. Buraya tıklayın arkadaşlar. WhatsApp öncelikle bildirimlere izin ver seçeneğinin aktif olmasına, onay kutusunun aktif olmasına özellikle dikkat edin. Eğer bu şekilde kapalıysa bunu tekrar aktif hale getirin arkadaşlar. Bir diğer tavsiyem de bu uygulamaların öncelikli olarak ayarlanmasına izin verin arkadaşlar. Yani siz rahatsız etme modundayken bile telefonunuz WhatsApp'tan gelen bildirimlere ve zil sesine açık olacaktır. Ancak siz rahatsız etme moduna etkinleştirirseniz bunu kapatmanızı önerebilirim arkadaşlar. Ben yine de açık bırakıyorum. Bu ayarları yaptıktan sonra hemen buradan çıkın. Daha sonra menünüzden WhatsApp'a gelin. WhatsApp'tan arkadaşlar sağ üstte görünen 3 noktaya tıklayın. Buradan ayarlar, ardından bildirimlere tıklayın. Şimdi burada sohbet sesleri var arkadaşlar. Bunun onay kutusunun aktif olduğundan emin olun. Eğer sizde aktif değilse bunu aktif hale getirin. Bildirim tonu olarak bir zil sesi seçin. Daha sonra arkadaşlar titreşimi ayarlayın. Açılır pencere bu şekilde olsun. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi şu en alta gelin. Burada arkadaşlar zil sesi olarak uzun bir zil sesi seçmeyi, yani uzun süre çalacak bir zil sesi olduğundan emin olun. Burada bildirim tonu seçerseniz telefonunuz sadece bir defa bildirim olarak çalacaktır. Ardından da hiçbir şekilde çalmayacaktır. Ses çıkmayacaktır. Burada bu yüzden zil sesi olarak uzun bir zil sesi seçmeye özen gösterin.
Evet, yapacağımız işlemler bu kadar. Artık WhatsApp size bildirim sesleri ve WhatsApp sizi karşılayan birisi aradığı zaman gelen zil sesini duyacaksınız. Evet, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım bu video faydalı olmuştur. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.